Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir. Eğil de kulak ver, bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir.
Ben Mehmet'im. Kışlada er, köyde rençber ve cephede meçhul asker. Mavzer omzuma yük. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Muzaffer olarak doğmuşuz bir kere. Dünyada her yer geçilir belki. Lakin geçilmez Çanakkale.
Şehitler tepesi boş değil. Biri var, bekliyor. Ve bir göğüs nefes almak için rüzgar bekliyor. Türbesi yakışmış bu kutlu tepeye, yattığı toprak belli.
Tuttuğu bayrak belli. Kim demiş meçhul asker diye?
Bu vatan toprağın kara bağrında, sıra dağlar gibi duranlarındır. Bir tarih boyunca onun uğrunda kendini tarihe verenlerindir.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölüm yok, bu ne figandır, şu Yemen elleri ne de yamandır, ano Yemen bir gülü çemen.
Ardına bakmadan yollara düşen, şimşek gibi çakan, sel gibi coşan, huduttan hududa yol bulup koşan, cepheden cepheyi soranlarındır.
Ben Çanakkale'yim arkadaş. Bir bedende 250 bin can taşıyan, her yağmurda kızıl kanlara bulanan. Ben kanlı sırtım, ben kırmızı sırtım, ben anafartalarım arkadaş.
Gelmiyor acep nedendir?
Burası hoştur, yolu yokuştur, giden gelmiyor, acep ne iştir?
Ben Kınalı Hasan'ım arkadaş, anamın duasıyla cepheye gelen, anamın töresi uğruna şehit düşen. Ben öğretmen Rıfkı'yım, ben Yahya Çavuş, Seyit Onbaşı'yım, Yarbay Hasan'ım.
Ben Mustafa Kemal'im arkadaş. Tümenimle, alayımla savaşa koşan, erkekçe süngü mücadelesi yapan ben 57. alayım. Yarbay Hüseyin Avni'yim arkadaş.
Yaşanmış bir destanın adıdır Çanakkale. Uzak diyarlardan toplanıp gelen vatan evlatlarının var olma kavgasıdır Çanakkale. Ben Çanakkale'yim, sen Çanakkale'sin, biz Çanakkale'yiz arkadaş. Onun gibi geçilmez, onun gibi boyun eğmez.
Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı, cananı, bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.